Hepinize tekrardan merhaba. Bugünkü videomuzun konusu crosshair ve arayüz olmadan Valorant oynamak. Peki nasıl olacak diye bir düşünce vardır şimdi aklınızda. Şimdi bizim normalde ekranımız böyle gözüküyor. Nisanga ayarlarında Nisanga devre dışı bırak diye bir tane tuş var. Orayı açıyoruz ve Nisanga'mız gitmiş oluyor. Bir de arayüzü kapatmak var. Arayüzü de genel ayarlarda oyun içinde kullanıcı arayüzünü gizle de bir ayar var. Oradan onu kapalı yapıyor. Ve gördüğünüz gibi artık crosshair ve arayüzü yok. A- aynen. Aynen böyle oldu. <laughs> Aynen mükemmel. Ben bununla nasıl oynayacağım?
Size B B L müj yapayım mı?
Yapsana bir.
En azından konuşan bir takım geldi.
Ben bir iki dakikaya geliyorum.
Aga şuna bak, arayüz yok. Ve kötü kısmı da crosshair yok. Şimdi ben bu şekilde nasıl oynayacağım hiç bilmiyorum ama bunu yapmam gerekiyor. Sakin ol, sakin.
Sakin ol lan.
Geliyorum. Ay ay no. Oh. Hadi kamera at. Niye atmıyorsun? İçeri dalıyoruz.
Vurdum, çok vurdum.
Aman aman. Kim kaldı lan acaba? He, karşıdan Astra kalmış.
Birazdan geri bak.
Oh.
Ölsem de durmam.
Yeah, öldürdüm. İşte uf, abiniz o kadar pro ki crosshair'sız da adam alıyor. Bu arada şaka yapıyorum. Birazcık bala vurdum.
Kurdumu alayım mı?
Solacak kurdunu. Wii.
Canı aldım. Info alın sonunda. B'ye salıyorum.
Salın gelsin diyor adama.
Dol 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 dol. Dol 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 dol.
Paralandı.
Tam ısırdı. Dalın.
Üç kişi var site'da.
Aha.
Sana hemen ya.
Aga crosshair'im yok ki.
Oğlum niye girmediniz siz?
Oradan iki kişi indirdim ya, yeter ona.
Sıla adam yoktur. Tamam, mermisi varmış. R'ye bastım. Canım kaç, canım kaç. Ölüm, canım kaç.
A dönelim A.
Canımı göremiyorum ki.
Seç kendine can bas. Seç kendine can bas.
Aşağıda adam var.
Ortada düştü. Spike ben.
O ne?
Helal kanka, böyle ölünmez ama.
Kendine can bas dedim,
Korktum ya.
Girecektiniz.
anlamadım.
Siz girecektiniz orada.
Aynen girecektiniz orada.
Adamlar halimi bilse var ya. Şuna bak. Hiçbir şeyim gözükmüyor.
Burası.
Oh si.
Lan smoke arkası.
Denemeyi.
Hani?
Al onu git. Spike al hemen.
Gel geri suya gel.
Oh.
O nasıl eğim abi ya?
Spike A'da düştü.
Olmayan crosshair'le aim'im nasıl olsun acaba?
Kör oldu.
Helal.
İkisi de kör kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben bunlardan değilim abi.
Yeter. Bir düşman kaldı.
Oo.
Helal lan.
Orada hemen orada. Şeyin hatta o bombayı kuracağınız yere.
Site'da.
Site'da olabilir.
Bence kur kanka. Kursaydın keşke yani.
Tamam. Hadi keşke.
Kanka kursaydım da rushlardı hemen.
Sky sen buraya flash gibi bir şey atabilir misin ya?
<laughs> Flash gibi bir şey aynen. Flash değil, flash gibi bir şey. İyiymiş.
Reyna sen gözünü at, tamam mı?
Adam gözünü atarsa göremez. Çok boş yaptı.
<laughs>
Oh kanka mizah mükemmel.
Ne oluyor lan?
Ulti basayım mı?
Vaa!
Rakip öldü.
Aldın mı? Alamadım. Ha almışsın.
Gir gir A'ya gir.
Ee, Reis şeyde, site'da, e, B site'da ölmesi biraz zor.
Bizimkinin ismini de göremiyorum ki. Adam bir an açıkça sıkacağım.
Sage bana can versene, ben de size basarım.
İyileştiriyorum.
Adamın canını da göremiyorum. O da sıkıntı.
Bir düşman kaldı.
Bak burada yüz sekiz.
Öldürdüm. Kazandık mı?
Ya Vandalları çekin.
Kazandık. Eh.
Abi Vandal al. Spectre ne amına? Vandalımı alın biriniz.
Oo. Alamadım.
Yer gök kaynağı.
Aa, adamın ikisi de kör aldı ya.
Kimse yok.
Kör oldu mu? Aldı ne lan? Kör oldu.
Amına koyayım lan.
Duvarın içine girek mi?
O nasıl bir kör?
Şahin uçtu.
Nasıl yapıyorlar lan?
Yes.
Ha. Hop aldım.
Biri öldü.
Tam beyler A site boş. Ben kuruyorum A'ya.
Anasını.
Ee, Cypher rush'la ona. Oyu paralandı.
Oo.
Abi Spike'a bakan yok ama.
Bir düşman kaldı.
Ben map'i de göremiyorum ki. Ha. Gel buraya. Neredesin? Adam iki dakikada kayboldu ya.
Yo, mid, e, base'leri boş. Büyük ihtimalle save'liyor.
Adam nereye gitti bir anda?
Garaj.
Adam nereye ısınlandı? Ha burada. Ha yo.
Herkesin işi belli.
Oğlum dalga mı geçiyorsunuz lan benimle?
Bize düşeni yapın da hepsini.
Beyler ultiler açık mı herkesin?
Daha yeni kullandım.
Cypher tam zırh çeksene.
Kanka Sky atacaksan sen ben atmayayım. Sen at ben atmayayım.
Hmm. Sen at. Sen at sen. Ben at.
Hızlı ol.
Çok geldi buraya abi.
Bizi çekebilir. Dikkat edin.
Ne görecekler ki?
Smoke attı.
Bakın şimdi.
Şahin.
Nerede? Tam aldı.
Dolduruyorum.
Beyler Heaven boş.
Dol dol diye daldı zaten.
Gelin Heaven boş.
Dol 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 dol.
Kaldı.
Aha burada.
Can isteyen gelsin.
Yok burada değil. Son mix kaldı.
Spike'ı yerleştir.
Hadi.
Spike'ı yerleştir.
Bende mi? Ha bendeymiş lan.
Geldi.
Körüm Cypher.
Adam aldım amına.
Cypher'ın Spectre'la bir tarayışı var görünüyor.
Görüş kısıtlanıyor.
Dağıtayım mı?
Dol dol. Ben mi aldım? Evet ben aldım. Dol.
Bana can atsana Sage.
Kime? Ha,
Buradayım kanka.
Senin için.
Tamam.
Adamın canını da göremiyorum ki.
Dolduruyorum.
A'ya kosun. Ya da kasma, kosmayın.
Ay
<laughs> Geri çekilin. Ama ben korkmuyorum.
Sage oraya değil koyayım. Dön arkadaş.
Tamam Allah Allah. Tamam al.
Yürüyün ya.
Aldım en azından.
Sage beni kaldırsana. Önündeyim hemen. Solunda. Ha.
Görevin daha bitmedi.
Sağ ol.
Gel ben.
Sage o panton bana verir misin lan?
Ne görecekler ki?
Bu fantom değil ki. Bu fantom değil ki.
Girdim be. Gir gir gir.
Gel Sage gel.
Ne oğlum o?
Arkaya bakıyorum.
Vandal mı lan o?
Para
Eş...
Yok kanka o
Onu bana ver lan. Geç topuş yapalım.
altmış beş vurdum Sage'e.
Kime gitti?
Ee, Heaven'da Sage. İkisi de.
O.
Melih bak bak Melih. Uçağın kalkıyor Melih. Melih bak uçuyorsun.
Çok güzel uçtun bere reis.
Bu karşı reis çok boş uçuyor.
Aa, gidiyorum.
Vurdum inşallah. Yeah.
Helal.
İs, ismi o, o silahı bana ver kanka.
Dolduruyorum.
Aga bir kere lan. Bir keyfini alayım lan.
Gittik lan.
Bir keyfini alayım.
Yükselişini buradan duyabiliyorum.
Operatör oyunu. Parandı sersen de alın.
Dol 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 dol. Lan nasıl öldün? Bomba bende olmasın.
Olma.
Cimri olma harca.
Ultiyle
Bu ne lan? Oha, A W P'nin şeyine bakın.
yirmi adam vurmuş olabilirdim ya.
Bu ne? <laughs> Bu ne? Vurdum mu? Aa vurdum lan.
Dolduruyorum.
İşte uf, görmeden vuruyorum ya. Hileyim.
Ses yapma be.
Vurdum mu? Vurdum.
Tamam, git git.
Ana.
Bir düşman kaldı.
O kim öyle?
Dolduruyorum.
Aha. Öldüm. Ö ölmedim. Öldüm mü? Öldüm mü? Ölmedim. Lütfen gene önüme adam çıkmasın.
Geldim.
Lütfen. Oh! Ama ben lütfen dedim. Ne oluyor lan?
Tamam.
<laughs> Adam az önce bir şeyler oldu. Size şunu söylemem gerekiyor ki ben aslında uzun boylu bir cüceyim.